Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir, sağlığınız yerindedir, fevkalade bir enerjidesinizdir. Bakalım tarot ne diyecek? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay ve Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Sakin bir açılım olacak bence. Kartlar çok sakin çünkü. Ha. Ne oluyor ya? Herkeste bir mutluluk havası, bir size bir fantazi havası da var. Yani bir hayalperestlik. Kupa yedilisi, kapı kartımız ne demek? Ee, aklım, ben buradayım ama aklım, fikrim başka yerlerde demek. Birden fazla seçenek, bolluk, bereket, bilemiyorum. Kendinize göre yorumlayın. Onun birçok anlamı olabilir. Belki de havada aşk kokusu var desteği gördüm. Kupasını aldınız. Haydi bakalım. Şimdi şöyle bir özet geçeyim sevgili Başaklar. Ardından da ayrıntısına geçeceğiz. Yakın geçmiş kılıç ası, büyücü kartı ve imparatoriçe kartı. Şu anki durum kılıç kraliçesi, değnek ikilisi, adalet. Sizin kendi enerjinizde kupa onlusu, ay kartı ve denge kartı. bir, iki, üç, dört, beş tane büyük arkana var. üç, altı, dokuz kartın beş tanesinin büyük arkana olması this is something. Bir şeyler var orada. Büyük değişimler oluyor olabilir hayatınızda. E, aşk adına, büyüme adına. Nedense büyüme gözümün önünde şu an bu açılımda. Yani kendinizi diğer insanlarla bir arada hayal etme ya da düşünsel anlamda, duygusal anlamda büyüme ya da iş anlamında bilmiyorum. Yani bir büyüme var. Yakın geçmişiniz bir konu hakkında bir kararın hızlı, çok güçlü, hem hissi hem de düşünsel anlamda doğru şekilde verildiğini ve onun bir kazanç sağladığını gösteriyor. Bilemiyorum. İmparatoriçe kim? Bir kadın figürü ise, yani bir feminen enerji, kadın demeyeyim, feminen enerji ise e, onunla bir ilişkiye başlanmış olabilir. E, o anaç bir tavrı da vardır İmparatoriçe kartının. Yani o be, bolluk bereket de getirmiş olabilir size. Ne bileyim, parasal anlamda çok iyi bir fırsatla karşılaşmış olabilirsiniz. Buraya geldiğimde Kılıç Kraliçesi biraz E, sanki orada beni uçurup götüren o birden başlamış şeyleri biraz dengeye oturtmam lazım dediğiniz an. Yani ne oluyor, ne bitiyor, bir bakayım, bir e, çözeyim. Çünkü çok hızlı gelişmiş olabilir bazı şeyler. Biraz daha mantığa oturtup biraz daha e, fikirlerinizle bağdaşmasını sağlamış istemiş olabilirsiniz. Bilemiyorum, her neyse ek desteğiyle bakacağız. Sizin kendi enerjiniz kuponusu ay ve e, Denge kartı. Orada mutluluk, mutlulukla beraber belirsizlik e, ama iyileşme, bir şifalanma, bir anaç enerji yine orada var. E, ve huzur var her şeyden önemlisi. Bu sizin kendi içinizde sağladığınız spiritüellikle, ne bileyim başka bir şeyle, kendinize adadığınız bir yolda, kendinize açtığınız ruhsal bir uyanışsa ne kadar güzel. Eğer hayatınızdaki kişi, diğer yarınız bunu sağladıysa, size bunu getirdiyse fevkalade sarılın, sıkı sıkı bırakmayın. Evet, gelelim bakalım. Kılıçası ve büyücüye bakacağım ben oradan. İki başlangıç ne getirdi size? Wow, tekrar imparatoriçe, <laughs> tekrar büyücü. Şu an bir irkildim ve kılıç sekizlisi. Yani iki kartın açı, bir de kılıç ası gelseydi hakikaten ben şok olacaktım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşmış olacaktım. Bakıyorum destenin dibinde öyle bir şey var mı? Fevkalade. Niye şaşırdığımı söyleyeyim. Büyücü kartı üzerine geldi. Büyücü kartı ve imparatoriçe sağdaki kart. Ama kılıç sekizlisini aldınız. E, zaten sizi şuraya götürecek enerjinin sinyalleri verilmiş. E, ki kendini sabote etme. O, her şey bu kadar güzel olamaz ya. Burada bir yamuk var, beni bekliyor diye bir düşünsel sistem geliştirdiyseniz sizi şaşırtmış olabilir buradaki enerji. Nereye koyacağınızı bilemediğiniz bir güçlü uyanış var orada. İmparatoriçe'ye bakalım, kim bu feminen? Tılsım Kraliçesi, Kılıç Altılısı ve Kılıç İkilisi. Çok benzer şekilde balık açılımını anımsattı bana. Belki doğum haritanızda etkisi vardır. Karşı taraf belki balık burcudur, olmak zorunda değil. Söylemiş olayım. İyileştiren bir enerji. Efendim sizi gelip ee, dalgalı sulardan ayıran güçlü bir feminen enerji. Bunu tekrar edeceğim çünkü Tılsım Kraliçesi'ni de aldınız. Ee, sizde kalp ve e, akıl arasında bir düzen, bir um, uyanışa gitmeyi sağlayan bir enerji. Ee, ama orada kılıç ikilisi henüz cevabı bilinemeyen soru. Çünkü gözü kapalı ve yukarıda da ay vardır. Bilinmiyor ne olacağı. Ee, evet, böyle bir enerjiyle karşılaştınız ama bunun gelişi sizi şaşırtmışa benziyor. Bu şimdi nereden çıktı? Ben böyle bir şeye alışkın değilim. Hah, doğru cevap bu aslında. Doğru şey bu açıklama. E, alışkın olmadığınız bir alanda sizi karşılamışa benziyor bu imparatoriçe. Peki ne yapacaksınız? Ne yapıyorsunuz kılıç kraliçesiyle? Bu kim? Kılıçası bekliyordum, geldi. Kılıç şövalyesi ve tılsım dokuzlusu. E, iletişime açıksınız, bu güzel. Başakların yaptığı şey. İletişime açık olup ama bir taraftan da özgüveninizi ortaya koyarak aa, bunu yapacaksınız. Neyi bilmiyorum. Bana kalırsa sizin kafanızda soru işaretleri var. Bu bir ilişki ise, yeni bir tanışmaysa, bir iş teklifi ise, bir e, hayatınıza dair yeni bir şeyse, yeni bir ülkeye taşınma olabilir, iş değişikliği olabilir, her neyse. Bunun hayatınıza girişi sizi şok edecek şekilde tesadüflerle olmuş olabilir ve sizin buna karşı geliştirdiğiniz tepki kontrollü şekilde gideceğim, ne olup bittiğini anlayacağım. Peki değnek ikilisi.
Tılsım dörtlüsü, kupa sekizlisi ve değnek kraliçesi. Evet, geldik şimdi. Bir başağın korkusu ne olabilir? Tabii ki zaaflarının kullanılacak olması ve aslında cinselliğini örtmeye çalışması demeyeyim de cinselliğin onun için ön planda olmaması ve en nefret ettiği şeylerden biri karşısındaki insanın cinselliğini kullanarak onu etkilemeye çalışması. Bu irrite eder. Ee, çekindiği şey bu. Kendini sakladığı konu galiba bu. Uzaktan durup bu kişiye karşı sadece fiziksel bir kimyam mı var benim, yoksa başka şeyler de mi var? Bunu kontrol etme ama kendisi burada aslında kendindeki eksiklik demeyeyim de kendindeki durum, e, ya bu fiziksel çekimi sen hissediyorsan neden bunu saklama gereği duyuyorsun ki sorusu sorar insan, değil mi? <coughs> Gelelim adalet kartına. Tılsım onlusu, kupa kralı ve dünya kartı. Fevkalade orada bir evlilikten bahsediyor arkadaşlar. Bazılarınız için bu ilişki bir evlilikle sonuçlanmış olabilir. Evliliğe doğru gidiyor olabilir. Ee, ama kesinlikle bir tamamlanış var. Aile, bütünlük, kupa onlusu sizin kendi enerjiniz burada. Bu çok güzel, fevkalade bir şey. Bir evliliği anlatıyor. Bir evlilik habercisi. Soru işaretleriniz varsa bence kaldırın. Tarot <laughs> güzel şeyler söylüyor. Kupa onlusu, değnek şövalyesi, kupa kraliçesi, kupa ikilisi. Daha ne olsun? Orada yoruma gerek yok. Diğer yarınız kupa kralı burada, kraliçe orada. Kupa ikilisi, değnek şövalyesi. E tamam. Duygusal <coughs> eşlik, duygunuza eşlik edecek kişi. E, ve bir taraftan da aslında sizi fiziksel anlamda da etkileyecek bir kişi, etkileyen bir kişi. Her ikisi bir arada. Daha ne olsun? Ay kartı, belirsizliğe bakalım. Kupa altılısı, münzevi kartı ve değnek sekizlisi. İletişime geçip geçmeme. Eğer bu kişiye karşı bir platonik hissiniz varsa e, gidip gitmeme konusunda e, ya da nasıl iletişime geçeceğiniz, nasıl yol alacağını düşündüğünüz bir süreç. İşler nasıl yol alacak? Ama değnek sekizlisinin olduğu yerde iyilik vardır, iletişime geçmek vardır, kendini iyi ifade etme vardır. Siz bunu yapabilirsiniz. E, Başaklar severler kendilerini ifade etmeyi. Bilirler yani. Denge kartı. İmparator, kılıç dörtlüsü, kılıç üçlüsü. Ha, peki. Şimdi derdiniz anlaşıldı. Siz diyorsunuz ki evet ben bunu hissediyorum. Burada bir potansiyel de var. Onu keşfetmeye de hazırım. Ama bir tık daha iyileşmem lazım. Yani sizin acınız neyse, bunu şu an biz burada bilmiyoruz ama şurada ipuçlarını verdi. Ee, benim iyileşmem gerekiyor. Biraz daha o iyileşme sürecimin e, yol alması gerekiyor. Ondan sonra işte o diğer yarıma. Aşıklar kartı. <clears throat> Giden yolda belki yol kat edeceğim diyorsunuz. İmparator şu an çok kendine de strict, çok kendine de kuralcı. Hayır, zamanı değil, bekle. Zamana yay, zamanı gelince olacak. Kupa yedilisine bakalım ve bitirelim.
Tılsım sekizlisi, budala kartı ve güç kartı. Evet, çalışarak bir şeyleri elde edecek ki sizin kartınızdır Tılsım sekizlisi. Yani işleyerek, emek vererek bu ilişkiye emek vermek istiyorsunuz. Evlilik potansiyeli görülüyor belli ki. Ama yavaş giderek, gerekirse kendinizi de biraz geride tutup engelleyerek ama gerektiği yerde de risk almaktan kaçınmayarak. Benden bu kadar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.